Yurt dışına çıkmak istiyorsunuz ama hangi pasaport almanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Aslında bilinenin aksine birçok pasaport türü var. Hadi bunlara göz atalım. Evet, ben bu zamana kadar iki pasaport türü deneyimledim. Biri gri pasaport yani hizmet pasaportu, diğeri ise bordo pasaport yani umuma mahsus pasaport. Peki kaç tane pasaport türü var? Peki diğer pasaport türleri neler? Hadi öğrenelim. Bordo yani resmi adıyla umuma mahsus pasaport, Türkiye'de her Türk vatandaşın alabileceği standart pasaport türüdür. Ülkemizde kullanılan pasaport türleri arasında dolaşım gücü en sınırlı pasaport unvanına sahip olan bordo pasaport ile Avrupa ülkeleri, A B D, Avustralya gibi birçok ülkeye vize alarak seyahat edebilirsiniz. Bordo pasaport biyometrik sisteme geçilmeden önce lacivert rengindeydi. Yeşil pasaport. Resmi adı hususi olan bir, iki ya da üçüncü derecede ünvana sahip devlet memurları, eski bürokratlar ve görevde olan il ve ilçe belediye başkanlarına görev süreleri boyunca veriliyor. Yeşil pasaport alabilen memurlar arasında doktorlar, öğretmenler, yerel yönetimde görev yapan kişiler ve akademisyenler bulunuyor. Kadrolu ya da sözleşmeli olarak devlet memuru olan kişilerin kadro derecesini üç ve üzeri olması şart gözetiliyor. Yeşil pasaporta hak kazanan memurlar istifa ya da emeklilik durumunda da yeşil pasaport hakkından yararlanabiliyor. Bu kişilerin eşleri ve yirmi beş yaşını aşmamış öğrenci çocukları da yeşil pasaport çıkartabiliyor. Yeşil pasaport sahipleri Avrupa ülkelerinin birçoğu ile dünyanın farklı bölgelerinde bulunan çok sayıda ülkeye vizesiz seyahat edebiliyor. Yeşil pasaporta sahip olanlar vizesiz seyahat etme hakkı nedeniyle gerçekten büyük avantaja sahipler. Gri, resmi adıyla hizmet pasaportu. Görev derecesi nedeniyle yeşil pasaport alamayan devlet memurları ile Türkiye'de hükümet ya da kurum ve kuruluşlarca yurt dışında görevlendirilen kişilere görev süreleri boyunca tahsis edilen pasaport türüdür. Bu pasaportu sarı basın kartı gazeteciler, Milli Federasyona bağlı sporcular, araştırma görevlileri, akademisyenler, yurt dışı fuar ya da kongreye katılacak öğrenciler, sporcu ya da kamu görevlileri alabiliyor. Gri pasaportu olanlar tıpkı yeşil pasaport gibi Avrupa ve dünyanın birçok ülkesine vize engeli olmadan seyahat edebiliyor. Gri pasaport görev süresi boyunca düzenlendiğinden genellikle kısa süreli oluyor ve görev dışında kullanılamıyor. Siyah pasaport, resmi adıyla diplomatik pasaport. Türkiye Cumhuriyeti'nde üst düzeyde görev yapan bürokrat ve devlet görevlilerinin kullandığı pasaport türüdür. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, T B M M Başkanı ve üyeleri, Diyanet İşleri Başkanı, Yargıtay, Danıştay gibi kurumlarda görev yapan kişiler, Büyükşehir Belediye Başkanları ile Büyükelçi ve Konsolosluk görevlileri, bu pasaporta sahip olabiliyor. Biyometrik pasaport sistemi uygulanmadan önce bu pasaport kırmızı renkteydi. Kırmızı, resmi adıyla geçici pasaport. Geçerli pasaportunun olmadığı, yurt dışında pasaport kaybı, pasaport geçerlilik süresinin bitmesi, Türkiye'ye sınır dışı edilme ve zorunlu haller, hastalık, sağlık sorunu, aile kaybı gibi durumlarda Türkiye'nin yurt dışındaki temsilcileri tarafından düzenleniyor. Geçici pasaport ile yurt dışından Türkiye'ye bir seferlik seyahat yapılabiliyor. Geçici pasaport başvurusu en çok yurt dışı seyahat sırasında pasaportunu kaybedenler tarafından yapılıyor. Yurt dışında pasaport kaybedilmesi halinde geçici pasaportlarla ilgili ülkeden pasaport geçerlilik süresi içinde Türkiye'ye dönme şartı bulunuyor. Evet, aslında bu saydığım pasaportlar gerçekten sandığımızdan daha işlevsel. Bir sonraki videomda Türkiye'deki herhangi bir pasaportla hangi ülkelere vizesiz gidebilirsiniz onlardan bahsettim. İsterseniz göz atabilirsiniz.
I give you my heart.